Evet dördüncü boyut ailesi, öncelikle hepinize merhaba diyorum ve yepyeni bir konuyla dersimize başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz cümle çeşitleri. Bakın arkadaşlar, M E B her yıl mutlaka bir soru soruyor bu konudan. Hatta bazı yıllar iki soru sorduğu bile görülmüştür. O yüzden işi biraz daha ciddiye alıp biraz daha dikkatli davranmalıyız. Şimdi arkadaşlar bakalım cümle çeşitlerinde nelerden bahsedeceğiz. Değerli arkadaşlar, öncelikle yüklemin türüne göre cümlelerden bahsedeceğiz. Yüklemin türüne göre cümlelerden fiil cümlesi ve isim cümlesi olarak iki başlıkta inceleyeceğiz. Bakın arkadaşlar, eğer bize fiil cümlesi dendiği zaman, bakın yüklemin türü sorulduğu için bizim yüklem ve türüyle ilgilenmemiz lazım. Önce yüklemi buluyoruz, daha sonra türüne bakıyoruz. Eğer isim cümlesi sorulursa aynı şekilde arkadaşlar önce yüklemimizi buluyoruz, daha sonra türüne bakıyoruz. Değerli arkadaşlar, şimdi diğer konu başlığımıza gelecek olursak yüklemin yerine göre cümlelerden bahsedeceğiz. Yüklemin yerine göre. Bakın yüklemin türü dedik, şimdi yüklemin yerinden bahsediyoruz. Arkadaşlar bakın, yüklemin yerine göre sorulursa bize önce yine yüklemimizi bulmamız gerekiyor. Daha sonra bakın yerinden bahsettiği için yüklemin yerini bulmamız gerekiyor. Sondan bulunuyor yüklem, ortada veyahut başta mı bulunuyor? Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Ve arkadaşlar yüklemin yerine göre de kurallı cümle, devrik cümle ve eksiltili cümle olarak üç başlıkta inceleyeceğiz. Daha sonra arkadaşlar anlamlarına göre cümlelere başlayacağız ve diyeceğiz ki anlamlarına göre incelerken asla ama asla duygusal yaklaşmıyoruz. Duygularımızı bir kenara bakıyoruz ve Türkçenin kurallarına göre inceliyoruz cümlelerimizi. Peki kaç başlıkta inceliyoruz? Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ve son olarak tabii ki ünlem cümlesi arkadaşlar. Arkadaşlarım bu konuda son başlığımız yapılarına göre cümleler olacak. Yapılarına göre cümleleri de yine dört başlıkta inceleyeceğiz ve diyeceğiz ki basit cümle. Arkadaşlar bakın, basit cümle dendiği zaman tek bir yüklem geliyordu bizim aklımıza. Hatırlayın derste işlediğimiz anları. Tek bir yüklem olacaktı. Birleşik cümleye baktığım zaman arkadaşlar mutlaka bir fiilimsinin olması gerekiyordu demiştik birleşik cümle için. Daha sonra arkadaşlar sıralı cümleden bahsetmiştik. Demiştik ki sıralı cümle için birden fazla cümle vardır ve bu cümleler birbirinden ya noktalı virgülle veyahut virgülle ayrılıyordu. Arkadaşlar son olarak bağlı cümleden söz edeceğiz. Bağlı cümleyi de bağlaçlı cümle olarak aklımızda tutmuştuk. İsterseniz şimdi başlayalım. Yüklemin türüne göre cümleler diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar.